Şimdi de gaybın bilgisi diyecek Rabbimiz kardeşler. Gayb kelimesinin üzerinde biraz durmak istiyoruz bugün. Gaybın bilgisi onun yanında da o görüyor ve biliyor mu diyor. Değerli dinleyen dinleyicilerimiz, gayba iman, insanın imanını ayakta tutan, nefsine rağmen, tüm asrın gerçeklerine rağmen, kendisine o güne kadar bilim, ilim adına ne öğretilmiş olursa olsun, bilinebilenlere rağmen bilinemeyenleri Allah'ın bildiğini bilmektir. Allah'ın bilebildiğini bilmektir. Allah'ın mutlak bileceğini bilmektir. Evet, Allah için bilebilmek kelimesini bile kullanamayız kardeşler. Bilmeye çalışmaz ki Allah. Allah ilmin kendisidir. Dolayısıyla o zaten bilendir ama biz onun her bildiğini bilmeyiz. Hatta biz onun her bildiğini bilmememiz gerektiğini bilmeliyiz. Böyle olunca da Allah'ın bizi ne çok şeyden koruduğunun farkında mısınız kardeşler? Değerli dinleyenlerimiz, şahsen kendi hayatımda eğer bugüne dek yaşadıklarımı bilseydim yaşayacağımı katlanabilir miydim? Katlanamazdım kardeşler. Katlanamayız. Katlanabilecek olsaydık, dayanabilecek olsaydık bize bildirilirdi. Hani Hazreti Musa Allah'la konuşunca Tur Dağı'nın eteğinde Rabbim bana göster, seni göreyim diyor. Hep öyle değil miyizdir? İnsanız ya kardeşler, hep daha fazlasını isteriz. Ya Musa diyor, sen beni görmeye dayanamazsın. Eğer şu dağ dayanabiliyorsa sen de beni görebilirsin. Allah dağa tecelli edince dağ un ufak oluverdi diyor. Kardeşler, buradaki sırrı anlayabilmek mümkün değil. Anlamamız mümkün değil. Allah dağa tecelli etti. Ne demek? Bilmiyoruz. Gayb. Ama inanıyoruz. Niye? Çünkü yüce kitabımız söylüyor. Biz yüce kitabımızın alemlerin Rabbinden indiğine de inanıyoruz. Değerli kardeşlerim, neye inanacağınıza, nasıl inanacağınıza, ne şekilde inanacağınıza siz karar veriyorsunuz. İki şıkkınız var. İnanırsınız ya da inanmazsınız. İnanırsınız, sonunda cennete giden bir yola girersiniz. İnanmazsınız, bedelini ödemeye razı olursunuz.
İnandırmak adına Allah'ın gerek kendi nefsimizde, gerek kainatta, gerek peygamberleri, gerek kitaplarıyla indirdiği onca delile rağmen görmeyeceğim, duymayacağım, bilmeyeceğim, anlamayacağım, inanmayacağım derseniz, evet kardeşler, gaybın bilgisi onun yanında mı diye sorar Allah size. Başınıza ne geleceğini biliyor musunuz diyor. İşte öğrenmeye davet ediyoruz bugün sizleri. Kardeşler, biliyoruz yaşadığınız hayatın içerisinde bugün bu tarihte, evet bugün bu tarihte bu dakikada şu saate kadar kim bilir hangi dertlerle, hangi acılarla, hangi sorunlarla, hangi içinden çıkılmaz zannettiğiniz problemlerle uğraştınız ve şu an sesimiz size ulaşıyor. Bu evet şans değil kardeşler. Bu bir nasip. Siz orada, biz burada olmayı seçtik, diledik ve şu an işte bir araya getiren Rabbimiz gündemimizi Kur'an'la doldurmak adına biz bize, siz de size düşeni yapıyorsunuz. Bu nedenle de eğer biz gayba iman edersek kardeşler, işte bakın gayba dair bir haber verecek şimdi Allah bize. Hiçbir günahkar diğerinin günahını yüklenmeyecek diyecek. Dünyadayken bizi kandırmaya kalkan, gözümüzü boyamaya kalkan ve hatrını, hakkını, süt hakkını, babalık hakkını, eşlik hakkını, evlatlık hakkını, onu bunu şunu, bazen patronluk, bazen vatandaşlık, yani sürekli üzerimizde hak sahibi olduğunu iddia eden ya da gerçekten hakkı olan insanların sen yap ben senin yerine hesabı öderim dercesine bizi günaha teşvik ettiklerinde, bizi yanlışa teşvik ettiklerinde bugünden sonra Necm suresi otuz sekizinci ayet gereği hiçbir günahkar bir başkasının günahını çekmeyecekmiş. Sakın ha! Böyle bir vaatte bulunma, bu vaat yalan demeyi bilmeliyiz kardeşler. Oysa bugüne kadar bize sırat köprüsü olduğunu iddia edip sen sırtımdan geç, sen üstümden atla, sen açtığım yoldan yürü, ben seni kurtaracağım diyen ne kadar çok kişiye rastladık değil mi?
Kardeşler, bugün bir yanlışı daha düzeltmek istiyoruz sizlerle birlikte. Hiçbir günahkar bir başkasının günah yükünü yüklenmeyecek. Günah, İslam'ın bize öğrettiği bir kavramdır kardeşler. Allah'ın yasakladıklarını yapmaktır. Evet, en özel şekliyle, en özet, safiyane şekliyle yanlış yapmaktır. Dolayısıyla yanlış yaptığınızda kimse sizin yaptığınız yanlışı yüklenip de sizi vebalden, sizi haktan, sizi acıdan, sizi cehennemden kurtarmayacak kardeşler. Peki bu bizde neye sebep olmalı? Bu bizde şu şuura sebep olmalı: kimsenin hatırına günah işlenmez. Kimsenin emri gereği harama düşülmez. Kimse için ahiretten vazgeçilmez. Evet kardeşler, hepinizi hem nefsimizi hem sizleri işte böyle bilinçli bir hayata, böyle dikkatli adımlar atmaya, doğru seçimler yapmaya davet ediyoruz kardeşler. Ne dersiniz? İnşallah biz de aynı dertteyiz diyenlerdensinizdir.